İzlet bacınız. Ne oluyor? Kafayı yedim artık. <laughs> Gerçekten kafayı yedim. Neler oluyor? Bu sürekli deli olduğum kafayı yedim, çıldırdım. Yapısını herhalde rezilliklerini gizlemek için kullanıyorlar. Ama fayda etmiyor. Tabii ki de arkadaşa bir söylemde de bulunuyorum. Arkadaş zaten söylememe gerek. Muah gibi mi? Muahın benim izleyicim çıkması ve benim de muayı izlerken muahın bunu bilmemesi, muah beni izlerken benim muayı bilmemem nasıl? Düşün. Mua ile yakında bir PUBG'miz var ha bu arada. Mua'yı bilenler de harbi oldur. Bak Mua, Vol 43, Vol 44 gelmiyor abi. Onu söyleyeyim ben size. Bir bilginiz olsun. Öyle bir olay var abi ama tam, evet. Tam başlamasının tam zamanı aslında. Aa, sana bir şey söyleyeyim mi? Mehmet'in şu an yapması gerekeni TikTok'a girmesi gerekiyor. <laughs> Sadece çapıldan oraya. Siktir o bekleyeyim o bekleyin TikTok 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mua kral kral. Muha abi ya. Mua var ya. muhakimdir kimdir? Yazın bulun abi. Mehmet Uygar Aksu mükemmel bir şey. Bir sene, bir buçuk sene beni takip ediyormuş bu abi. Haberimiz yok. Geçen gün videosuna nasıl geldim dedim. Ne yapıyor acaba? Girip bakayım profil senin onu takip etti yazıyor. Ve bunu takipteydim ama mantıksız bir şekilde takipimde, takipimde yok. Mesaj gönderden gördüm. Yok bu arkadaş gayet başarılı, gayet iyi bir insan. Kraldır ee, devam... Ay, ay seni. Senim, o ne lan? Senim, senim 200 ter, 200 ter Selim Selim ne yapıyorsun amın? Sen bu Bir saniye bu suskun uğraşamamış. abi tamam <gülüyor> <gülüyor> Ağzımdan bir çekti ya. Hep Abi artık. Çok sus artık. <gülüyor> <gülüyor> <Çabuk> sus artık. <gülüyor> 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 Güzel. Ay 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 ya Ya Yeter, yeter abi. <laughs> ne oldu lan? Bayağı bedir bak tiktokçulara ben böyle kaydıkça bir de böyle şeylerin çıkması var ya beni bir daha böyle mutlu ediyor ya yemin ediyorum bak. Bu ne oğlum? Bu ne lan böyle? Kardeş bu ne? Ne lan bu? Lan bunu grip grip? hiçbir yere kakalayamazsın bunlar. Bunlar haris moris bizden yani. Hareketlere bak ya. O, <laughs> vallahi bize rezil ediyor bunlar ya. Bunların topluca alıp bir tımarhaneye kapatılması lazım abi. Bunun da... Gerçekten bizden vergi mergi buna benzer şeyler kesildiğinde abi bunlara gitsin. Anladın mı? Birbirimizi şey ya nötrleyelim yani anladın? Bu dışarıya bir zarar olmayalım. Hep birbirimizi arasa kapatalım. Bunlar değil bunlar. Ne bu kardeş? Bu ne ya? Bu tip ne oğlum? Sivit atıyorum ne hala? Sivit atıyorum muhabbetini ben anlamadım. Sivit atmak nasıl ya? Cirit atmak gibi mi diyor? Sivit atmak. Cirit atmak var bir de. Sivit atmak ne? O şey yapıyor herhalde ya. İşte leyleklere simit atıyorum deyip ondan sonra kendini leylek falan yapıyor herhalde. Ha. Ben onu anladım yani. Öyle değil mi oğlum? Öyle işte o, o, simit atıyorum. ondan sonra şey leylek taklidi yapıyor işte. Değil mi? Yani, ha martı lan leyleği oğlum hakikaten ya. Martı'ya yani. Mart ya yoksa Mart ya. acaba? Martıya niye gönderme yapıyor? yapıyor? Martının ne suçu var amına koyayım ya burada? <laughs> ne yapıyor? Sesi kesildi Sasuke. yapıyor herhalde. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz yerde uzaklaş... ne? Senin gibi gülüyor daha. Direnci şu an? Seri gibi gülüyor bak. Arif ya sana abi? bir şey demeyeceğim. Her an keşfete çıkıyor ya. <laughs> 165'ti, 124'e düştü, ne artmış? Keşfettin mi beni? Sonunda keşfettin mi? Keşfet... Keşfeden aklımı <gülüyor> <gülüyor> Sen şaka yapıyorsun. Ne Neden yapıyor aklımız... bu? Bir dakika. Sen şaka yapıyorsun. Ne? <laughs> Sasuke sen dur dur. Bitti. De kapat abi. Tamam abiciğim. abi ben çıktım. Çık yani iki dakika bir gel. Bir i̇ki bir dakika, bir dakika sonra gel. Ya bir yani iki. Partner ver çıkarım. Oha yirmi tamam, iki tamam, bin kişi. Yirmi iki bin amına koyayım. Ben de açayım mememi. Hadi gelin açıyorum mememi ya. Hat yirmi iki bin de açıyorum mememi. Şu an açıyorum abi. Şu an bak. Bak burada. Bundan büyüktür yemin ederim benim baba. Biraz vücutluyum çünkü anladın mı? Oradan kaparız yani. Bak bak bak. Hop. Hadi hadi. Hemen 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 hemen. Hemen. Bu ne ya? Şey muhabbet olmuş abi açacağım açacağım falan muhabbet olmuş herhalde. Namus kalamamış ya, yasak normalde ya böyle şeyler aslında. Teşekkür ederim bu mutlular için arkadaşlar. Aa. Ne oluyor Sasuke? Aa. Sasuke ne yaptı? Sasuke? Sasuke? Ne var abi ne? Sen de erkeksin tabi anladım da yani ne yapıyorsun lan? Ben klüp mülüpücü oldum. Bu ne oğlum? Bu ne Sasuke'yi de rezil edin şurada ya. Ne yapıyorsun lan ne Sasuke? Ne abi? Oğlum. Ne yaptım abim? Hazır gidiyordu el ayak senin. <gülüyor> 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 Teşekkür <laughs> ederim. <laughs> bak bak. Işte. Dur bir daha bir daha bekle. Sasuke iyi izle. iyi izle burayı. <laughs> ne Vallahi içi, nerede, nerede? <gülüyor> <gülüyor> Bak geri <yine> ses veriyor. <laughs> geri ses veriyor. Vallahi <laughs> çocuğun bagını bozduk. Oğlum sen nasıl bir sapık bir şerefsizsin ya. <laughs> Oğlum önce git bir sünnet ol pezemek. Naruto. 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 Sasuke'ye peçete getir çabuk. seni. Peçete getir. Sasuke'ye <laughs> peçete. Naruto'da bak koşra gitti gülüyor şimdi. <gülüyor> abi <laughs> benim <laughs> Abi geç buraya boş ver seni ya. Sen beyle <laughs> ayağa kaybediyor. Bir beş saniye daha uzatayım istersen. Bir tekrar yapsana abi. İzleyemeyeceğim. keyfi yerine göre. Keşfeden aklımı sikeyim. Sasuke aç aç. Sasuke mi kaç? Mika aç. Mika aç. Mika çık oğlum. Sen de konuş. Ne diyorsun Sasuke? Beni ne yapıyorlar? Ya Sesine ne var ki? Naruto koş abicik. abi cemil gerçekten... peçete. Ya <laughs> Sen... sıkıntı ben böyle Seri bir şey oluyor mu bu arada? Bu farklı bir level ya. Çok ya bu çocuk <laughs> ya, gerçekten çok yazık. Şimdi bir tık daha girelim. Evet burada bir konsept oluşmuş arkadaşlar. Herkes sürekli aynı şeyi söylüyor. Mesela bu kız bağırmıyor ama sürekli aynı şeyleri söylüyor. Bağıranlar da hep aynı şeyleri söylüyor. Takip edin arkadaşlar ne olur takip edin. Takip edin arkadaşlar. Oh delirdim arkadaşlar falan. Burada bir konsept <laughs> oluşmuş. Hayır almam. Neden Neyi almam? alır mısınız? Bu demek oluyor ki beni izleyen kişilerin geri gerizekalı olduğu... Hayır almam. Anlamadım Neden, ben. Abim? Şey Hayır, alıyor, takip alıyor. Takip Alper'in takip alır mısınız ha. diyor. Neden biri herhalde. Neden alayım? Bu demek oluyor ki beni izleyen kişilerin geri zekalı olduğunu biliyorum ve o yüzden hiçbir açıklama yapmadan onları yönlendiriyorum. Geri zekalı çünkü. Hediye atanları takip ediyormuş arkadaş. E, biz atalım o zaman sana. Mesela ben sana ne alayım? Ben sana buradan bir tane. Neden alıyorum bunu da söyleyeyim bu arkadaşa? Çünkü ben bir geri zekalıyım ve enayi <laughs> olduğumu kabul ediyorum. Şimdi gönderelim parasını. <laughs> jeton. En pahalısı hangisi? Hadi yükleyelim bakalım. Şöyle bir kart bilgilerimi gireyim. Dur bir dakika. Gerçekten tek vasıfları kamera önüne geçip çalık atmak olan ve insanları aptal yerine koyan bu yayıncılara bağış atacağımı mı düşündünüz? Hayır. Bırakın o işi enayiler üstlensin. Biz bize yakışanı yapalım. Vay. Gelin bu bağışı bizim sıcacık yatağımızda rahat bir uyku çekebilmemiz için karkış demeden terörle savaşan ve bu uğurda can alıp can veren kahraman askerlerimize başlayalım. Askerlerimizin yıllardır teröre karşı sürdürdüğü bu mücadeleyi elbette tek başıma bitirmem mümkün değil. Ama ben olmazsam nasıl biz oluruz? Lütfen sahip olduğunuz maddi gücü daha doğru kullanın. Ben ne TikTok'taki bir dilencinin çığlığını... ...ne de oğlunun şehit haberini alan bir annenin çığlığını duymak istiyorum. Peki ya siz ne istiyorsunuz? Kral hareket. Bayağı ya. Yani. Güzel bir sosyal vermiş. Herkes ölür. Nefes iyi miydi o? Hmm, galiba. <laughs> Bayağı iyi. Helal be. Valla böyle.